Derin, ben seni bu ızdıraptan kurtarayım. Ben istifamı verdim bugün.
Ne? Ne yaptın?
İstifamı verdim. Yarın iş çıkışımı yapıyorum.
Sedef niye böyle bir şey yaptın? Yani bu olanlar yüzünden
Böylesi daha iyi. Hem bu benim için de yeni bir başlangıç olur.
ben sana bir özür borçluyum.
Yani ben gerçekten anlamıyorum. Madem Aras'la aranızda bir şey vardı, bana niye söylemediniz? Balo günü bizi bir araya getiren kişi sendin.
Bilmiyorum. Ya daha doğrusu ben aramızda bir şey olamayacağını düşünüyordum. Ya da olamayacağı konusunda kendimi kandırıyordum. Ama inan benim sana karşı hiçbir kötü niyetim yoktu gerçekten.
Yani öyle olduğunu da biliyorum. Çünkü yani bu hastanede bana ilk defa şans veren kişi sendin Derin. Bana ilk inanan, ilk güvenen kişi sendin, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ben seni öyle hatırlamak istiyorum. Bir kadın cerraha ilk defa şans veren bir kadın hekim olarak.
Umarım öyle olur. Affedebilecek misin beni?
Yani dediğin gibi kötü bir niyetin olmadığına inanıyorum. Ve galiba benim için önemli olan bu.
Sağ ol, sevindim. O zaman yolun açık olsun Sedef. Umarım çok mutlu olursun.
Umarım sen de çok mutlu olursun.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ne mi yapıyorum? Ne yaptığım açık değil mi?
Hayır öyle olmaz ama.
Aa, bizde sizdeki gibi öyle kes kes gönder yok Derin Hoca.
Hayır ben yaparsam olur. Alabilir miyim?
Nasıl yani? Hiç öyle bir şey.
Alabilir miyim lütfen onu?
Hayır, bu benim uzmanlık alanım.
Al. Makarna taşıyordur bir dakika.
Taşarsa taşsın, ne olacak?
Armut yemekten armut ağacı çıkacak içimde. Nereden çıktın karşıma? Ama çıkmasaydım belki de şu anda kalıbı çoktan dinlendirmiştim. Hayatımı bir ayı kıza borçluyum. Ama bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Ayı, ayı, ayı. Konuşmak için önce bunları kesmek lazım.
Merhaba.
Aras, seninle gelmemi ister misin?
Efendim? Yok hayatım, ben konuşurum Sedef'le, merak etme sen.
Tamam.
Kolay gelsin. Merhaba.
Buyurun.
Sedef. Merhaba. Gelebilir miyim?
Buyurun. Yolun açık olsun demeye geldiniz herhalde. İş çıkışımı almaya geldim.
Sedef bak, bir sürü yanlış anlaşılma üst üste geldi gerçekten. Böyle olmasını istemiyordum ben de, yani istemezdim. Belki en başından çok daha açık olmak gerekirdi.
Keşke. Ama işte keşkelerin bir hükmü yok bir süre sonra.
Sedef, gerçekten çok üzgünüm. Durduğun yerden, baktığın yerden çok haklısın. Ama işte bazen böyle şeyler oluyor. Gerçekten böyle kabul etmemiz lazım bunu. Ama şimdi çok önemli başka bir konumuz daha var. Çok ciddi bir hastamız var. Çok aciliyeti var. Ve bu çok önemli bir ameliyat. Barış'ın ablası. Ve bu ameliyatı senin yapmanı istiyorum. Eğer ben yapmam dersen tabii ki Çamlıtepe'den bir cerrahla konuşurum. Ama bu kariyerin için çok önemli bir ameliyat. Sen çok iyi bir cerrahsın. Ve bu ameliyatı senin yapmanı istiyorum.
Benim kariyerim için al vakayı diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Çok iyi bir cerrahsın ve dünya çapında bir cerrah olacaksın. Ve kariyerinde böylesi bir ameliyatı yapmış olmak senin için bir eşik atlamak demek. Ayrıca Barış da gerçekten çok mutlu olacak buna.
Siz yanımda olacak mısınız peki? Yani danışmanlığınıza ihtiyacım olabilir.
Tabii ki. Neye ihtiyacın varsa senin için ne yapabilirsem.